Herkesin bir davası var bu dünyada. Asla laf söyletmediği, peşinden koştuğu bir davası. Kimisinin para ve dünya sevgisi, kimisinin mevki ve makam hırsı. Bizim davamız ise Allah'ın dininin yeryüzünde hakim olması. Bizim davamız ise Allah'ın dininin, dininin yeryüzünde, yeryüzünde hakim olması.
Yüreğimizi dağlasalar, gözlerimizi bağlasalar,
Vallahi senin getirdiğinin benzerini kim getirmiş de sen vahiy getirdin ya, sen nübüvvet getirdin ya, sen risalet getirdin ya, bunun benzerini kim getirmişse ona apaçık bir şekilde düşmanlık edilmiştir. Bu dinin tabiatı bu. Kim bu dini getirmişse, bu din üzere hareket etmişse, mücadele etmişse ona düşmanlık edildi. Geçmişten bugüne kadar bu hep böyle sürdü, böyle sürecek. Bu meydanda Nuh vardı. dokuz yüz elli sene boyunca kavmini İslam'a davet etti, ancak düşmanlık ettiler ona. Allah Azze ve Celle Nuh Aleyhisselam için değiştirmediği dini başkaları için değiştirmedi. dokuz yüz elli sene boyunca Allah Azze ve Celle onu kavminde peygamber kıldı. dokuz yüz elli sene boyunca kavminin küfrüne karşı direndi, sabretti. Allah dokuz yüz elli sene boyunca merhamet etti. Fakat kavmi iman etmedi. Nuh Aleyhisselam'ı reddettiler. Buna karşı Nuh Aleyhisselam'ın tavrı geceleri sabahlara kadar ıhlamaktı. Allah o ıhlayan, o inleyen adama Nuh dedi. Ihlayan adam dedi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi.